Arkadaşlar öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Instagram'da kapanan hesabınızı açmak için ne yapabilirsiniz, nasıl açabilirsiniz? Videomuzun konusu bu olacak arkadaşlar. Bundan önce kanalımız yeni. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu şekilde videolardan daha fazla haberdar olabilirsiniz. Yine bazı kişilerin açamadıkları hesapları da ben açacağım, yardımcı olacağım. Bu yüzden kanala abone olmayı unutmayın ki siz de sosyal destek alabilirsiniz Instagram konusunda. Arkadaşlar bunu söyledikten sonra videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Videoları yarım yarım izleyip yapmaya çalışırsınız, bir sonuç alamazsınız. Bu yüzden sonuna kadar izleyin. Hemen başlayalım. Kapatılmış Instagram hesabım donduruldu diyor. Yanlışlıkla kapatıldığını düşünüyorsanız bize aşağıda istenen bilgileri verin diyor. Bu formun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yararlı, güncel bir form arkadaşlar bu. Evet, hemen formu nasıl dolduracağız? Tabii siz kapanmış Instagram hesabınızı zaten biliyorsunuzdur. Bunu ona göre dolduracaksınız. Ben tamamen sağlamasyon bir şekilde dolduracağım. Nüfus cüzdanınıza yazan adınız soyadınız diyor. Hesap sizinse. Örneğin benim adım Ali Biçer ve benim hesabım kapatıldı ve açmaya çalışıyorum. Buraya nüfus cüzdanı yazan adımı soyadımı Ali Biçer olarak girdim. Daha sonra Instagram kullanıcı adınız diyecek. Kapanmış olan Instagram hesabınızın, açmaya çalıştığınız hesabın kullanıcı adını buraya gireceksiniz. Ben yine sallamasyon bir şekilde atıyorum. Ali Biçer olarak gireceğim. Şu şekilde mesela kapatılmış hesabı açmaya çalışıyorum diyelim. Bunu da girdim. E-posta adresi. Burası önemli arkadaşlar. Bu e-posta adresi kısmına kapatılan hesabınızın Instagram e-postasını girmeniz gerekiyor. Eğer kapatılmış Instagram hesabınızın e-posta adresini bilmiyorsanız yeni bir tane açıp girebilirsiniz ama o hesaba, o e-postaya erişiminiz varsa onu girmek çok daha mantıklı, çok daha düzgün bir hareket olacaktır ve daha çok işinize yarayacaktır. Buraya hemen sağlamasyon bir şekilde atıyorum. Şu şekilde bir Gmail gireceğim ben. Siz buraya dediğim gibi hesabın e-posta adresini girin. Cep telefon numaranız kısmını doldurmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde eğer kapatılan Instagram hesabınızın e-posta ve telefon erişiminiz varsa onları girin. Telefon numarasını da yine şöyle sallamasyon bir şekilde ben zaten gireceğim. Siz yine buraya hesabınızın telefon numarasını gireceksiniz. Eğer kapatılan hesabınızın telefon numarasına erişiminiz yoksa şansınız biraz daha azalabilir ama buraya da kendi telefon numaranızı girmeniz gerekecek. Erişiminiz olduğu bir telefon numarası. Evet, bu hesabın kalıcı olarak kapatılması kararına itiraz ettiğinizi bize bildirin diyor. Burada arkadaşlar iş tamamen sosyal medya mühendisliğinizde kalıyor. Ne kadar iyi sosyal medya mühendisliği yapabilirseniz Instagram yetkililerini o kadar çabuk ikna edebilirsiniz. Mesela arkadaşlar atıyorum hesabım taklitten kapatıldı. Buraya şu şekilde bir şey yazabiliriz mesela. Merhaba, Değerli Instagram ekibi, hesabım bana ait olmasına rağmen haksız yere kapatıldı. Bu durumun düzeltilmesini ve hesabımın açılmasını istiyorum. Ben tabii hızlı hızlı yazdığım için yanlış yazdığım yerler oldu. Eksik yazdığım yerler oldu. Siz bu şekilde arkadaşlar, ben burayı örnek olarak verdim. Siz aynı bu şekilde bu formu doldurduktan sonra gönder diyeceksiniz. Evet, sizin geçerli bir e-posta adresi girmelisiniz diyor. Ben bunları tamamen sallamasyon bir şekilde girdiğim için Instagram hesabı aktif diyor. Bu hesap yani görünmüyor. E-posta adresi de geçersiz diyor. Tabii siz burayı doğru bilgilerinize gireceğiniz için arkadaşlar formu kabul edecektir ve siz arkadaşlar e-posta üzerinden bir mesaj gelecektir. E-postanızı ve telefon numaranızı sürekli kontrol etmeniz gerekecek. Oradaki yönergeleri takip ederek, uygulayarak hesabınızı açmaya çalışabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bir Instagram hesabı açacağız. Oradan size destek olmaya çalışacağım. Yardımcı olmaya çalışacağım. Yine bu şekilde işlemlerimiz olacak. Desteğimiz olacak. Bu yüzden tek yapmanız gereken kanala abone olmak ve diğer videoları beklemek arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.